Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Güran. Size bu videomda araçlarda kullanılan sis farları, kısa far ve uzun farların hangi amaçla kullanıldığı ve bunların özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Şimdi sis farlarına bakacak olursak, sis farları otomobillerde araçların tampon ağırlıklı olarak tampon kısımlarına monte edilmiş lambalardır. En çok hani günümüzde rast geldiğimiz renkleri de sarı ve beyaz olmak üzere iki çeşittir. Tabi bunların xenon olarak farklı renkleri de mevcuttur. Bunları da piyasada görmekteyiz. Görüş kalitesinin düştüğü yoğun yağmurdan ve sisten dolayı arkadaşlar, şoförün görüş kalitesinin düştüğü durumlarda bu lambaları açarak kaliteyi iyileştirmek amacıyla, görüş kalitesini iyileştirmek amacıyla kullanılır. Tabii ki bu, bu lambaları sadece gerektiği yerde kullanmamız gerekir ki, çünkü bu trafik esnasında, yani şehir içi kullanım esnasında arkadaşlar bunu kullansa karşıdan gelenin veya yayaların gözünü alarak kazaya sebebiyet verir. Dolayısıyla bu tür durumlara mahal vermemek için bu lambayı sadece ve sadece uygun yerlerde kullanmamızda fayda vardır. Kısa farlara gelecek olursak, kısa farların arkadaşlar optimal aydınlatma mesafesi, yani standart aydınlatma mesafesi arkadaşlar altmış metredir. Bu altmış metre tabii ki on on beş metre artı eksi oynayabilir. Orijinal xenon farlarda ise arkadaşlar bu seksen metreye kadar çıkabilmektedir. Bu kısa farlarda bildiğiniz üzere şehir içerisinde veya normal seyir esnasındayken yolu aydınlatabilmek amacıyla kullanılan farlarımızdır. Uzun farlara geldiğimizde ise arkadaşlar bu uzun farlar ortalama aydınlatma mesafesi yüz elli metredir. Xenonlarda ise bu mesafe iki yüz on metreye kadar çıkabilmektedir. Tabii ki bu verdiğim mesafelerin hiçbiri e, kesin ve net mesafeler değildir. Artı eksi illaki on beş yirmi metre oynayabilmektedir. Çok süratli giderken değil de bu farları özellikle arkadaşlar yavaş seyir halindeyken ve yol, önümüzü tam kestiremediğimiz, göremediğimiz karanlık kesimleri daha ileri görmek amacıyla kullanılmaktadır. Bu lambayı her zaman kullanmamamız gerek, gerekir. Çünkü karşıdan gelen kişinin direkt gözünü aldığı için kazaların büyük bir kısmını bu lambaların kullanımından kaynaklanma, kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar bu lambaları sadece gerektiği yerde ve dikkatli bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten iyi bir şoförün bilmesi gereken konularda bu uzun farların, kısa farların ve sis farlarının nasıl ve nerede kullanılacağı hakkında bilgi sahibi olmasıdır. Bir dahaki dersimizde ise sis lambaları nedir? Hangi lambalar kullanılır? Lamba çeşitleri nelerdir? Kısa farlarında kullanılan lambalar nedir? Uzun farlar hangi özelliklere sahiptir? Bu lambaları ayrıyeten bir videomuzda inceleyeceğiz. Ayrıca xenon far bağlantısı nasıl yapılır? Bu bağlantıların orijinal olmasının önemi nedir? Yapılırken nelere dikkat edilmeli gibi konular bize videolarımızda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi genel bir giriş yapmış olduk. İlerleyen aşamalarda bunları tek tek ayrıntılı olarak inceleyebileceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.